Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş, Trabzonspor'un kendi evinde Alanyaspor'u üç sıfır mağlup ettiği Ziraat Türkiye Kupası A grubu ilk maçından sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Kupa maçına yeni bir formatla başladık. Tabii bu her takım için nasıl yorumlanır bilmiyorum. Biz de yeni yaşıyoruz. Şimdi üç tane maçımız var. İlkini yaptık. Kazanmak için sahaya çıktık ve kazandık. Oyuna iyi başlamıştık. Ee, özellikle ilk on beş dakika çok iyiydik. Topu iyi kullandık. Hücuma çıktık. Çok net pozisyonlar bulduk. Ama vuruşlarımız isabetli olmayınca başarılı olamadık. on beşinci dakikadan sonra e, rakip top kaybımızdan sonraki ikinci bölgede top kayıplarından sonra geçişte oynamaya çalışıyordu. Onda da başarılı olduğunu düşünüyorum. Biz de oyun kontrolünü kaybettik. İkinci yarı yine iyi başladık. Bu sefer goller bulunca ilk yarıda daha net pozisyonlarımız vardı. Onları bulamamıştık. Gol bulunca da oyun bize döndü. Rakip de oyundan koptu. Tamamına baktığı zaman üstün taraftık. Muhammed Muhammed Çam enteresan. Ee, ilk golün pasını verirken gayet güzel bir organizasyon oldu, verdi. Ama ilk yarıda beş dakika içinde aşağı yukarı beş top kaybetti. Yani ve hücumda da etkili pozisyon yakaladı. Yani bu çelişkileri düzeltmek durumundayız. Yani yeteneği zaman zaman başarıya dönebildiği gibi tam tersine basit top, aynı şey bir başka oyuncu için de geçerli. Top kayıplarımız oyun kontrolünü de kaybedebiliyor. Örneğin üç sıfır olduktan sonra pazar günü de maç var. Çünkü bu maçı kazanmak kadar pazar günkü maça da hazırlanmak lazım. Daha toplu çevirerek oynamak gerekirken rakip de o ara on kişi kaldıktan sonra yine oyunu ortak ettik. Oradaki lig maçında on beş yirmi dakika oynanmadı maç. Rakip oyunu oynamadan idare etti. Biz topla idare edemedik. Bu eksiklerimiz bizim, bu eksiklerimiz var. Bunu aşmak durumundayız. Ama oyuncular oyun olarak hak ettiğini düşünüyorum. Daha yüksek tempo, daha çok pozisyon üreten, rakibe, rakibe daha az pozisyon veren takıma gelmek için zamana ihtiyacımız var ama bugün itibariyle grup, e, grupta avantajlı başladık. Yani ilk maçı kazandık. Biliyorsunuz Alanya ve Rize ile oynayacağız kendi sahamızda. İskenderun deplasmanda. Diğer takımların bazılarıyla hiç oynamayacağız. Belki onlar da oradan alacağı puanlarla yukarı çıkacak ki Karagümrük öyle bir takım şu anda görünüyor. Rize'yi yendi. İki tane birincilik takımıyla oynayacak. Onun için formatı görmek lazım. Biz ona bakmadan her maçı kazanmak için oynayacağız.